Selamünaleyküm gençler, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Böyle bir pardon, heh, böyle bir ordu kombinasyonu oluşturdum. Bunu deneyeceğiz. Bakalım işe yarıyor mu? Levelleri bir tık düşük, bazılarının levelleri max mesela. Devin falan levelleri falan hani şey max ama geliştirmekte oluyoruz arkadaşlar. Geliştiriyoruz. Ben direkt abi ejder bastım. Ejderle kasıyorum. Ejder duvarlara takılmadığı için üstten tak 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 gittiği için daha kolayıma geliyor. Neyse, hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Eşleşmemizi bulalım. Eşleşmeyi bulup arkadaşlar hemen sizlerinle birlikte olalım. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bulduk. Şimdi şuraya bir ok atalım. Şuraya bir okçu atalım. Arkadaşlar ilk önce kenarlarına, sağlarına, sollarına bakmak çok önemli. Şimdi gelelim abi etrafı temizlemeye. Bir tane bebek ejder buradan atalım ki temizlesin. Bir bebek ejder de şuradan atalım ki temizlesin ki ben direkt içeriye gireyim saldırabileyim. Bir tane şuradan, bir tane şuradan. Bebek ejderleri atmak arkadaşlar çok da önemli değil. Bebek ejder sadece temizlik yapsın amacıyla zaten atıyorum. Bakın bebek ejderin temizlemesi benim için bayağı iyi oldu. Şimdi şuraya da iki tane atalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane bunumuzu atıyoruz. Tam duvar yıkımcı atıyoruz. Bir tane daha duvar yıkıcısı atıyoruz arkadan. sekiz tane deve arkadan gönderiyoruz. Şimdi baro kraliçeyi atıyoruz. Arkadan üç tane bundan atıyoruz. Barbara atıyoruz. Arkadan bunları atıp arkadan bunu destekliyoruz. Sonra duvar yıkıcıyı atıp tam şurada bir içeriye doğru geldiği anda zıplatmayı atacağız. İçeride zaten sıkışmasınlar. Tam şu noktada zıplatmayı atıp bekliyoruz. Kraliçeyi orada basıyoruz. Bir tane daha şuradan atıyoruz. Tam içeride öfkeye atıp tam içeride de buna basıyoruz ki orada patlamayalım. Arkadan büyücüleri gönderiyoruz. Buradan barbarın öfkesine basıp buradan yıldırımı kullanıyoruz. Dondurma alsam daha mantıklıymış. Sonra geliyoruz, tam şu noktada bir öfke daha kullanıyoruz. Oradaki büyücü beni çok sıkıntıya sokar. O büyücü hemen ölsün. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi buradan cadılarımız. Pekka zaten hayatta. Bakın Pekka vurdu mu indiriyor. Vurdu mu indiriyor. Güzel. Buradan da zaten kraliçemiz hayatta. üç beş tane de şeyimiz hayatta. Duvarları yani hesap biraz daha adamın hesabı, yani büyücü kuleleri bana sıkıntı çıkartıyor. Niye sıkıntı çıkartıyor? Alan hasarı vurduğu için. Top da alan hasarı vuruyor ama hani top da çok güçlü bir şey olmadığı için. Bakın daha devlerimiz burada hayatta. Pekka'mız hayatta. Görmüş olduğunuz gibi. Ve üçledik yani, daha bir dakika süremiz var. Daha elli saniyede süremiz var. Bak kraliçenin hayatta olması ve yüksek olması benim çok işime geliyor. Kraliçem belki otuz otuz beş seviye olsa daha da fazla işime yarayacak. Bak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç taca geldik ve üçledik. Şimdi e, ordumuz yine çıksın. Ordumuz yine çıksın. Daha güçlü bir yer bulacağım. Bakayım ne kadar daha birliğim var.
Güzel, az kalmış. Hemen arkadaşlar çıksın. Hemen videosunu çekeceğim. Selamünaleyküm. Arkadaşlar hızlı bir şekilde buldum. Geldim. Belediye binası dokuz. Ben belediye binası onum ama, ama yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar ganimet çıkmıyor. Sabahın körü yani saat, bu videoyu ben sabah iki buçukta çekiyorum. Yani öğlen. Yok, ganimet yok. O yüzden şimdi hafiften şuralardan temizlik bir başlasın. Temizleyelim. Bir tık da oyun sesini şöyle bir açayım. Yavaştan şunu da şuradan atıp şunu da şuradan atıp temizlik başlasın. Burayı full temizleyeyim arkadaşlar. Biraz adamın seviyeleri de düşük ama yapacak vallahi hiçbir şey yok. Okçularla şu kenarları da alayım. Şunu da al. Şu kenarları ne kadar kenar temizlersek o kadar benim için iyi olur. Şimdi ben buraya barbarlarımı atıp şunu da şurayı alsam, orayı da alsam, yolumun üzerinden orayı çeksem nasıl olur? Güzel olur. Şimdi sağ sol kalmadığına göre şurayı da at ikisinde. Şimdi sağ sol kalmadığına göre yavaşça şimdi şunu atalım abi. Bir duvar yıkıcı arkadan at. Hadi duvar yıkıcı patlamadan. Güzel, duvar yıkıcı açtı. Arkadan bunu atıyorsun. Pekka'yı içeriye sokarsan Pekka o içeride var ya mahveder. Şimdi şunu da atıyorsun. Şunu da attın. Şimdi Şimdi arkadaşlar bir tık bekleyeceğim. Orada bir can kamilini atacağım. Cana ihtiyacım var. Büyücüleri falan da full içeri soktum mu soktum. Güzel. Şuradan bir donuğumuzu atalım. Orayı bir donduralım. Şuraya bir öfkeyi atalım. Kraliçe onları düşürür. Tam içeri girdikleri anda bir tane daha bundan basıp orada kralın öfkesine basacağım. İçeride öfkeyi yine bir tane daha öfke atacağım. Zıplatmayı tam şu noktada kullanacağım. Hem içeriye zıplasınlar hem dışarıya zıplasınlar. Öbür tarafa da zıplayabiliyorlar. Kraliçenin öfkesini de burada yani şeyini basacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar çok rahat bir şekilde hepsi içeriye girdi. Ve bombacı orada bir sürü savunma alan hasarı veren kartlardan kurtuldular. Kraliçe o üçünü alabilir mi? Alabilir gibime gel gelmiyor ama eritirler kraliçeyi orada ama sıkıntı yok. Burada bir sürü karakterim var. Şimdi ben şurada bir hata yaptım. Onlar duvarda takılı kalacak. Orası da oraya alacak. Arkadaşlar şimdi ben şu an şurada bir hata yaptım. Ne hatası diye soran olursa şu hatası. Güzel ama bir pekkamız var hayatta. Şöyle bir hata yaptım. Hepsini içeriye soktum. Şifaları dışarıda kullandım. Şu noktada yani tam şu noktada şifayı kullanacaktım ki oradaki karakterlerin çoğu hasar almayacaktı. Kraliçemiz zaten sağa doğru kaydı. Ben kraliçeyi soldan soktum. Buradan soktum. İçeriği güzel aldılar. Daha pek o daha Pekka'mız şeyimiz de hayatta. Golemimiz de yavruları da hayatta ama o yüzden arkadaşlar sıkıntı oldu. Onlar içeriye girerse Aslında e, golem yerine veya devler yerine şey yaparsak daha mantıklı olmaz mı deste? Bence daha mantıklı olur. Bu deste üzerinde bir tık oynayacağım arkadaşlar. Bir tık oynayacağım. Yani değişiklikler yapmam lazım. Değişiklikleri yaptıktan sonra deste mükemmel bir şekilde mükemmelliğe gidecek. Buna inanıyorum. Şimdi buradan ver. Bir daha arkadaşlar hemen yapalım. Hemen bir e, bulup geliyorum. Arkadaşlar böyle bir ölü bir köy buldum. Şimdi ganimetine baktım. Ganimet iyi. Ben dedim bari buraya gireyim. üç tacımı alayım çıkayım. Çünkü arkadaşlar benim için ganimet çok önemli. Artık biliyorsunuz oyunda bayağı bir kişi bıraktı. Artık herkes Clash Royale'e sardı. O yüzden ganimet lazım bize de. Şimdi oralar oraları temizlesin. De bu adamın ordusu da az şeyleri bir kışlaları bir tık dışarıda bir tık içeride, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Şimdi şuradan şunu atıp arkasına iki üç tane okçu verip orayı temizletelim. Şimdi bunlar içeri girmeyecekler büyük ihtimal, dışarıda gezecekler, ben biliyorum. Arkasına şunu ver. Orada barbara at, bunu at, orayı or temizlesinler. Buradan da bunu at. Onları içeri sokmaya çalışayım. Devleri at. Bir bomba bombacıyı at. Güzelce orayı patlatsın. Bir tane daha bombacı at. Duvarları yıka yıka güzel güzel gidelim. Şimdi arkadaşlar tam şu noktada bir öfkeyi kullanacağım. Şuradan ay ne öfkesi ya, şifayı kullanacağım. Arkadan da bombacılar atacağım. Şunları da zaten at gitsin, bir şeye yaramıyor. Tam şu noktada arkadaşlar içeride bir şifa kullanacağım. Tam içeride girdikleri anda bir öfkeyi basacağım. İçeride bir öfkelensinler. Kraliçemizin canı yavaş yavaş gidiyor. Orada zaten bütün askerlerimizin hepsinin canı doldu. İçeride barbar kralı bir ayaklandıralım. Hemen duvar yıkıcılar geçsinler şu tarafa. Tam bu noktada bir öfkeyi daha kullanacağım. Tam şu noktada bir donu kullanıp bak gördün mü abi, adamın kraliçesi yüksek seviye olsaydı eğer hiçbir iş yapamazdım. Adam direkt beni alırdı. Bak oradaki büyücü nasıl iş yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi abi deste çok iyi ama hata yaparsanız deste çöp. Yani şöyle hata yaparsanız deste çöp. Bak daha kaç tane devim hayatta ve şifalar ve öfkeler sayesinde, desteklemek sayesinde. Şimdi o büyücü kulesi ölürse eğer benim oradaki askerlerim ölmez. Ölmediler. Ama orada daha bir sürü kartım var. Güzel.
Pekka zaten çok iş yaptı abi. İçeriye girdiği anda zaten yok etti. Neredeyse karakter hiç hasar almadı bile. İçeriye girdiği anda hasar, şey yaptı. Orada zaten o onun canını indiremez. İndirse de hani şey yapamaz. Bak döndü, çok çok nasıl vuruyorlar bak. Bak bitirdiler, yok ettiler. Abi mükemmel üçleme ganimet kasma destesi budur. Benden size bir söyleyiştir. Alın kullanın abi. Bakın mükemmel bir şekilde bonus, ganimet. Her şeyi aldık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Benden size bir tavsiye, alın kullanın. Görev de bitmiş. O yirmi taş da buradan geldi. Güzel. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.